Abla.
Hı.
Fazla kaptırdın kendini ha. Kalkamıyorsun bilgisayarın başından.
Ay sus sus vallahi Yeşim. Ay dizilerden bile heyecanlı burası. <laughs> Bak mesela geçenlerde adamın biri sahte bir hesap açmış.
E?
Ondan sonra bir kadına arkadaşlık teklifi göndermiş. Ee, kadın da teklifi kabul etmiş. Adam evli ha bu arada. E, kadınla böyle sohbet muhabbet yazışıyorlar falan, sonra buluşma kararı almışlar.
Ee?
Buluşmaya gelen kadın kim?
Kim?
Adamın karısı.
Ciddisin?
Ya.
Kadının da sahte hesabı varmış yani ha?
Ya varmış varmış. Sonra birbirlerine girmişler.
Ama...
Ya.
E, benim bu Mehmet Ali'den maç skorlarına bakacağım ayağına kalkmaz bütün gün bilgisayarın başından. Bu da bir haltlar karıştırıyor olmasın ha?
Terbiyesiz.
Ne oldu?
Dur dur. Ben geliyorum. Şimdi geliyorum.
Sildim videoyu Mahir. Mutlu musun? Çabuk bana o fotoğrafların yerini söyleyeceksin. Orijinallerini istiyorum. One moment. Kapı çalıyor.
Sen kim oluyorsun da benim arkadaşlık teklifimi reddediyorsun ha?
Asıl sen ne haddine bana arkadaşlık teklifi gönderiyorsun ha?
Ya bir de tanımıyorum diye şikayet etmişsin. Ayıp ayıp, komşuyuz şurada. Komşuyuz diye sana arkadaşlık teklifi gönderdim ben.
Ay sanal alemde komşuluk falan olmaz. Gerçek hayattaki yeterince bayıyor zaten.
Sana mı kaldım? İki günde üç yüz arkadaşım oldu benim.
Önüne geleni kabul edersen olur tabii. Benim arkadaş grubum high society, high profile. Alo, Nermin. Alo. Ay dur bir dakika Kabzo. Bilgisayarıma bir virüs girmiş de onunla uğraşıyorum.
Sen bana virüs mü dedin şimdi?
Evet şekerim, virüssün tabii. Ay apartman bitmedi, bir de bilgisayarıma sızmaya çalışıyorsun sana kro.
Ay şunun şurasında komşuyuz diye internete gittim. Ayıp olmasın diye sana da bir arkadaşlık teklifi gönderiyorum. Gördüğüm muameleye bak. Asıl sensin virüs.
Ama yeter artık hanımlar. Vallahi billahi bıktık sizin kavgalarınızdan. Yukarıda hastam var benim ya.
Ee, vallahi Mualla Hanım önce o başlattı.
Ay hayır Mualla Hanım, ben evimde kuzu kuzu oturuyordum, geldi bu çaldı benim kapımı.
Koskoca kadınlarsınız. Ayıp ya, ayıp.
Defol. Derhal kendi kapsam alanına. Dairene, defol.
Şimdi bir şey dedim, gürültü olmasın diye demiyorum.
Diyeceksin.
Gürültü olmasın sensin virüs, virüs sensin.
Virüs, virüs,
Bağıracağım, bağırmıyorum bak, bağırmıyorum.